Bugün Rahman Suresinin güzelliğini anlatacağız. Rahman Suresi, Kur'an'ın Aruzu Kur'an, Gelin Suresi denen bir suresi. Yani gelinden kastetme, kasıtlenme, çocukların Kur'an öğreniminde, Kur'an taliminde ilk zifafa girecekleri, ilk evlenecekleri şey Rahman Suresi olması için. çok tekrarı çok olduğu için, tekrarlaması da çok kolay olduğu için, çok belli, çok akıcı, çok lezzetli bir sur. Hep böyle çiftli, çiftli okumalara da çok müsait. Ee, kainattaki e, çiftli iki, e, vaziyeti, dişi erkek gibi işte ağaçlarda, insanlarda, varlıklarda, insanlar, cinler vesaire böyle ikilikler olduğu için bu ikiliğe çok ciddi bir e, vurgu var. Bunda da okumada da şöyle bir kıraatta kolaylık sağlıyor. E, hoca okuyor, öğrenci tekrarlıyor. Hoca okuyor, öğrenci tekrarlıyor. İkili bir gitgellerle e, öğreniliyor ve ayetler tekrarlığı için e, çok kolay hafızada kalıyor. Günün e, iki hafta bir e, çocuğa Kur'an öğretmesi için bir bayan gelmişti. E, Suriyeli. Kur'an öğretirken Rahman suresinden başladı. Dedim, niye Rahman suresinden başladım? Dedi ki Rahman suresi Arabca Kur'an'dır. Yani Kur'an'ın Braib, gelin suresidir. İlk geliş çocuk, ilk sefer bununla olur. Ee, dedim kitaptan mı okutmuyorsun? Biz de hep kitaptan okuturlar. Yok dedi. Kur'an kitaptan öğrenilmez. Kur'an kulaktan öğrenilir. Nasıl dedim kulaktan öğrenilir? Çünkü peygamber kulaktan öğrendi. Cebrail okudu, Cibril okudu. O kulağıyla dinledi ve tekrar etti. Peygamber söyledi, ümmeti tekrar etti. Biri söyle, diğerleri tekrar eder. Biri söyler, diğerleri tekrar eder. Bu esasında bizim çok uygulamadığımız, özellikle de yazılı döneme geçtikten sonra çok uygulamadığımız bir şey. Eskiden muhtemelen Osmanlı döneminde, medreselerde, işte mekteplerde, Kur'an öğretilirken bu stil ile öğretildiğini zannediyorum. Çünkü böyle öğretmek daha kolay. Çocuğa söylüyorsunuz zaten çok yazılı materyal yok. Çocuk duyuyor, tekrar ediyor. Hatta bizim e, anneannemin bir amcası mesela e, adam camide Kur'an'ı dinlerken ezberliyor. Dinliyor, içinden tekrar ediyor. Dinliyor, tekrar ediyor, ezberliyor. Ama bu kadar ezberlemeye kolay bir metin. Var. Hiçbir kitabı ezberleyemezsiniz normalde. Ben cezaevindeyken mesela günde hep Kur'an ezberleyebiliyordum. Ama çocuk hafızamda aklımda kalan şeyler şimdi kalmıyor, hemen uçuyor. E, bu da Kur'an'ın enteresan bir özelliği. E, o yüzden Kur'an'a talim ederken Rahman da ondan da bahsedecek. E, esasında bu Furkan Suresi'nde bahsedilen bir ayete atıf var. E, Furkan Suresi'nde, e, Rahman'a secdedim dediğinizde ve Rahman diyor. Rahman nedir o? E, diye böyle yani bir şekilde Rahman suresine takıntılı yaşıyor. Bu müste, müşrikler, ateistler vesaireler en çok bu takıntılı olduğu sürelerden birisi Rahman suresidir. İşte bu tekrarına takarlar, bilmem efendim. Halbuki en basit şeylerde kayboluyor. Onun güzelliği içerisinde kaybolsalar da çok daha olacak ama işte Niyabun ediyor 31 defa. Febeyyâle Rabbik ma tükezzibân diyor. Rabbinin hangi nimetlerine dersin yalan. Febeyyâle Rabbik ma tükezzibân diye e, olan ayete çok takıyorlar. E, yani bu lüzumsuz, boş tekrar ediyorlar. Sanki bu bir şeymiş gibi, e, bir fizik kitabıymış veya bir hukuk metniymiş gibi. E, ki onlarda bile zaman zaman bazı konuları tekrar edersin ki kılda kalsın diye, bu, Ruh'a idare ediyor. Yani bazı şeyleri görmek istemiyorsun, senin üzerindeki tutukları görmek istemiyorsun, o ikili yapıyı görmek istemiyorsun. Şimdi biz bunu e, Shakespeare'in ifade tarzında yazılmış bir mahalle e, renklendireceğiz. Biraz kafiyle mahalle yapacağız. Yani bakalım beğenecek misiniz? E, beğenirsiniz. Etkileşimli olarak değerlendiririz. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن رحمن طالب التقران خلق الإنسان يرد الإنسان علمه البيان belletti ona güzel beyanı Eşşamsu vel kamer bi husban ve necmu ve şeceru yesudan güneş ve ay hesaplı çemen ağaç secdedan yani secde diyor ve sema erafe ve vada'al mizan Allah tıdğov fi mizan ve aqim al-wizn bil ve la mizan. Bak şu güzel semaya verdi ona irtifa. Vaz eleip mizanı ki taşmayın mizanda ve doğru tutun adaletle da aksatmayın mizanı baqimul الْوَزْنَ bil وَلَا ve الْمِيزَانِ mizan mizan çok önemli yani o terazi o ölçü çok önemli Allah semaya irtifa verdi yani gökyüzünde irtifa olmaz uçaklar nasıl gidecek yerlerde mi sürmeyecek gökyüzüne verdi o rahmet vaz eyledi mizanı, göğün mizanı ayrı, yerin mizanı ayrı, suyun mizanı ölçüsü ayrı. Ee, ki siz de taşmayın mizanda ve doğru tutun adaletle tartıyı yaptığınız işlerde kalitesinde tartıda yani kalitenin tartılmasında eksik bırakmayın. Aksatmayın nizamı, ölçülü yapın her şeyi. Güzel bir şekilde dengeli, ölçülü. <Sessizlik> Vel arda ve da'ha lil enam. Arzada bir tavazu verdi. Vel arda ve da'ha lil enam. Arzada da bir tevazu verdi. Berai enam. Yani enam dedi, mahlukat, hayvanat içerisinde farklı. Enam nimetten geliyor. Enam dediğimiz hayvanlar esasında şöyle. Ee, enam cüzü var esasında Kur'an-ı Kerim'de nimet cüzü. Yani akşamları eskiler, akşamla yasası arası insanlarla görüşmezler. Orada hemen yani, tebareke amme vaka rahman suresini okurlar. Efendim e o akşamı öyle güzel bir şekilde değerlendirirlerdi. Enam da e, bizim mübarek hayvanlar dediğimiz yani bereket kaynağı olan hayvanlar. Yani ne gibi? inek gibi, koyun gibi, keçi gibi, deve gibi çok mübarek hayvanlar bunlar. Niye mübarek? Bereketli demek mübarek. Şu yüzden mübarek bereketli hayvanlar. Mesela bir inek yediği ottur ama 30 kilo süt verir. Düşünebiliyor musunuz? 30 kilo süt. Yani fabrika olsa böyle bir fabrika insanlık ömrü billah. Envai teknoloji olsa, otu koyup da size e, süt çıkartamaz. Böyle muhteşem bir Rahman eseri bir. Enam, berâ Enam. Yani bu önemli, e, önünüze sermiş, sizi yaratmış, önünüze de bunları arıza bir tevazu vermiş. Niye? Enam için. Yani onlarda da, hayvanlarda da büyük bir o tevazu. O inekteki tevazuyla inanamazsınız. Mesela pek çok ülkede e, semboller e, bu beraye enamdandır yani keçidir, koyundur, efendim inektir e, vesaire mesela. E, isteniz işte nedir e, bir kısım ülkelerde hayvan keçi iğneye boynuzu veya küçük boynuzluğu kullanırlar, hilal tarzı yaparlar şöyle. E, sadece devlet arması mıdır? enteresan bir şey. Mesela Amerika Amerika yapan işte cowboydur yani o inek demek cowboy inek çobanı, inek çocuğu. Sırmaç ya yani, bizim dediğimiz ee, yani bunlar o kadar büyük bir nimet insanı hayretlere sevk ediyor. Her şey işe yarıyor. Ne gibi mesela etinden, sütünden, derisinden, gerisinden, dişinden, boynuzundan vesaire vesaire. Hatta hayvanla temas edip insanlar onun sıcaklığında kaldığında hastalıklar çok daha rahat atlatıyorlar. Psikolojik hastalıkların pek şu anda mesela Hollanda yapılan bir deneyde hayvana, ineğe yapışan insanlar onunla ona yaslanıp yatan insanlar çok daha çabuk uyuyorlar. Psikoloji sorunlarını atlatıyorlar. Demek ki bu bizim için tam bir nimet. Rahman'ın bize rahmaniyet tecellileri. E, otizm e, spektrumlarında da mesela bu hayvanlarla iletişim, özellikle de bu mübarek hayvanlarla iletişim çok çok esaslı bir şey. Hepsine çok iyi geliyor. Hepsine. Alzheimer dahil. Evet. Ve la da ve da'a O Rahman ki arza vaz etti. Ee, enam için arazi vaz etti. Fiyha <Sessizlik> Onda bir meyve ve ekmamıyla duran nahli benam. Yani nahl dedi hurma hurma. Ee, tomurcuk halinde efendim eee hurma ağacı, ekmamıyla duran, tomucuk ağacı nahli nahl denen hurma ağacı. Ve nahl zâtul ekmam, vel habbudul asbi ve ruayhan, o çimni taneler ve o hoşbu leyhan. Fe bi eyyâ lâi rabbikuma tükezzirân. Şimdi Rabbinizin hangi nimetlerine, eltafına tavına dersiniz yalan? خَلَقَ الْإِنْسَانَ مِنْ صَلِصَالٍ كَالْفَخَارِ Falfur gibi bir salsalden insanı yarattı ve خَلَقَ الْجَانَ مِنْ مَارِجٍ مِنْ نَاعِمٍ bir maric ateşten ve o canlı yarattı. Maric yani dumansız safi alerden, halis alerden canlı yarattı. Rabbul meşrikaynı ve Rabbul mağribeyn. Her iki meşrikin Rabbi hem iki mağribin Rabbi. Febeya <Tabii> ya la ilah <hermano> rabbukuma tukeziban rabb in hangi iltifuna dersiniz ya va yahrucu minhumal lu'lu'u vel salmış iki deryayı demadem çatışırlar beyinlerinde bir perze dalya elemezler bira yani haddi aşmaz, bay eylemezler. Berza ikiniz arasında perde. Beynahuma berzakum la yabgiyan fe rabbikuma Artık şimdi Rabbinizin hangi el dersiniz yalan. Fe bi rabbikuma ve le'l cunarun nushaat fi'l bahrika la'alam hem onun denizde akıp giden o şaatı alem nişan yani nusha dedi nushaat dedi inşa olunmuşlar ya açılmış yerkenlere de nushaat deniyor ama esas burada kast edilen mutemelen akıp giden o inşa edilmiş yani gezegenlerden bahsediyor onlar da akıp gidiyorlar uzayda. Belli bir yörüngede güneş, güneş güneş samanyolunda gidiyor, dönüyor. Dünya güneşin etrafında bir yörüngede e, akıp gidiyor. Yani civar civarında, etrafında civar dediğimiz Türkçe dediğimiz civarında, bunun civarında diyor ya etrafında aynı zamanda civar cariden de geliyor. Akmak demek gidiyor ve cari ve ca, ve lehu cevari münşaat inşa edilmiş. Ve çok büyük inşa edilmiş. E, kel alam fil bahri kel alam denizlerde dağlar gibi böyle büyük gemiler akıp gidiyor. Hmm. Onun için yani olması beyle işte. ayı Rabbi kuma tükendiban çünkü Rabbi nizangel tağımda dersiniz yalan. Kullu men alay fani ve ybqa vj Rubbe ve Jelal ve İkrar üzerindeki herkes fani küllü men aleyha Baki o Rabbinin yüzü o zülcelal ve ikram. Yani zülcelal ve ikram Allah baki olan o. Üzerindeki herkes var kulla kullu men alayha fan ve yebqa vecbu rabbika zul celal ve ikram üzerindeki herkes fani kullu men alayha fan baki o rabbinin yüzü o zul ve ikram Fabi ya la atukadiban şimdi Rabbinizin hangi eltafına dersiniz? Yalan. Yes'eluhu man fi semavati vel arz kulle yevmin huve fi şe'n. Ondan dilenir göklerde hem yerde olan küllü yevmin huve fî şem. Tercümletmemiş çünkü o her daim bir işte. O her gün bu iştedir. Bir şüretli şunat ilahi. İnsan en ince latifelerinden en büyük şeylere kadar her şey ilahi. O her zaman, her gün bir işte. Allah bile boş durmuyor diyor ya Akif sen tembel utanmazsa sıkılmaz diye bir şiir şey var. Halık bile diyor şehrin içerisinde külle yevmin ve fişe. Febeyyâ lâi rabbikuma tukezzibân. Şimdi Rabbinizin hangi eltafına lütuflarına dersiniz? Yalan. سنفرغ لكم ايها الثقلان يارن kalacağız ey kalacagiz <sakalân> eyi yani insujin caş fe <Sanâ> biayada <Sanâ> hay rabbikuma Şimdi Rabbinizin hangel tafına dersiniz yalan. Ya maşerul cinni vel insi mistata'tum. En temhudu min akadari semavati vel ardi femhudu. La temhudu ne illa sultan. Ey cinnu insin maşeri. Gücünüz yeterse geçin, gidin, aktaru arz semadan. Geçemezsiniz olmazsa, ferman. Febi eyyâ lâ yurabbikumâ tukebbiben. Şimdi Rabbinizin hangi eltafına dersiniz yalan. Arz-ı semanın, semanın ve arzın çaplarından efendim nasıl gidersiniz, hududundan nasıl gidersiniz ey Ancak bir sultanla, bir güçle çıkabilirsiniz. Gücünüz olmadan roketleriniz, roket güçleri, sultan, roket, sultanı, elim, sultanı, telekomünikasyon. Bu, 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 güç olmazsa çıkamazsınız sema. Yani, hudutlarından aktar arzdan sema arzın kuturlarından yukarıya çıkamazsınız. Fe bi ayala rabbikuma tukezibun. Şimdi artık Rabbinizin hangi lütuflarına dersiniz ya? Yursenu aleyküm aşu adım min narim ve nukhasum felatem tesihon. Salının üstünüze ateşten bir yalın, bir zehir duman. Kurtulamazsanız deseniz de el aman. Ve beyyalay Rabbikuma tukeddiban. Şimdi Rabbinizin hangi eltafına lütuflarına dersiniz? Yalan. Fe izen şakkatü sema verdeten Fe izen şakkatü sema fe kânet Gök bir yarılıp oluverdiğini bir gün Yağ gibi eriyen, kızaran, Yalan, fe bi ayi ala rabbikuma tukezziban şin rabbinizin hangi el tafuna dersiniz yalan fe yevme idin la yusalu an dembihim summa la o gün sorulmaz cürmünden artık ne bir insan ne de bir can. Ve bey yâ Şimdi Rabbinizin engel tafına dersiniz. Eyvah! Yûraful mücrimûne bi sîmâun fe yuhad bin navâsî ve leketâm. Tanınır da mücrimler sîmalarından tutulur perşemleriyle ayaklarından. Ve bi eyyâlâi rabbikuma tukedlibân. Şimdi Rabbinizin hangi eltafına dersiniz yalan. Hadihi cehennemul leti yukezzibu bihel mucrimun. İşte bu Mücrimlerin yalan dedikleri cehennem olacaklar bununla bir kızgın hamimin arasında püya